Ha, Miran da geliyor işte.
Miran, ya neredesin sen? Ulaşamadım, öldüm meraktan.
Vallahi şarjım bitmiş ya. Ben de yeni fark ettim.
Hoş geldin torunum.
Hoş geldin dede. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de ellerimi yıkayıp geliyorum.
Miran. Bir şey mi üzüldün sen? Ha? Canın mı sıkkın senin?
Yok. Yoruldum biraz. Herhalde ondandır. Da. Senin yüzün gülüyor ya. Önemli olan da bu.
Bütün aile burada ya, ondan.
Güzel kalpli karım.
Miran, ne yapıyorsun herkesin içinde?
Öpemeyecek miyim karımı? Karımı öpüyorum.
Hadi yıka da gel ellerini, bak bekliyoruz ha.
Tamam.
Sen yaşat bizi.
Oh. Tek bir yolu var. Seni yaşatmanın tek bir yolu var. O da...
Miran,
Reyyan, uyumadın mı sen?
iyi misin?
Değilim. Reyyan, aldırmak zorundayız.
Söz vermiştin. Oğlumuz bizimle kalsın diye her yolu deneyecektin Miran.
Reyyan, ben oğlumuzun bizimle kalması için kalbimi söker veririm. Ama seni veremem. Yapamam anne.
Aldırmak değil onun adı. Öldürmek. Niye söyleyemiyorsun doğrusunu? He? Niye varmıyor dilin?
Yapma. Bunu yapma. Yapma.
Biz aşkımızı bu zulmün, kavganın içinde büyütmedik mi Miran? He? Yapmadık mı? Sen niye vazgeçiyorsun oğlumuzdan? Bak biz el ele verdik mi? Ecelin bile karşısında dururuz. Ya sen bana söz verdin. Bulacaksın bir yolunu. Bulacaksın, ben biliyorum. Biliyorum, ben inanıyorum sana Miran. Bak. Bak, hissediyor musun? Nefes alıyor. Hareket ediyor oğlum. Ben vazgeçmedim diyor. Vazgeçmeyeceğim diyor Miran. Ben hissediyorum onu. Ben hissediyorum, ne olur sen de hisset. Ne olur vazgeçemeyiz. Vazgeçemeyiz. Bırakma düşmemize izin verme ne olursun. Ne olursun. İzin verme, mucizemizden vazgeçme Miran, ne olursun.